iki. Evet hanımlar, hoş geldiniz dükkanımıza. Ben Melek Yün'den Suna. Ee, bakın bu da Mercedes'in geçen kış bunun tamamen bundan iki metre bakın şal örüyorsunuz. Atkılık şal. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bakın şal yaka yeleğim o kadar şık, o kadar güzel. Melek yeni öğreniyor örgüyü ve haroşayı yapmasını çok seviyor. Melek'e ördüttürdüm. iki metre ön bandı, arkası. Bakın ilmeklerin sayılarını dükkana geldiğiniz zaman bedenine göre ilmek veriyorum efendim. Buna altı yüz gram ip gitmiş. Bu kırk veya kırk iki bedene göre tamdır. Arkası da bakın altmış santim örüyorum. İlmeği de yetmiş beş ile seksen ilmek arasında. Çok güzel. Bakın şurayı da tutuyorum. Sadece bunun da püf noktası dikim hanımlar. Bakın yandan dikme. Başka hiçbir şeyi yok hanımlar. Yeni geldi. yüzde yüz pamuktur. Pulu da pamuktur. İstediğiniz gibi örüp değerlendirebilirsiniz. dört numarayla ördük. Meleğin eli çok gevşek. O yüzden üç buçuk bile olabilirmiş. Ama herkesi bekliyoruz dükkanımıza efendim. Modellerimiz her hafta değişiyor. Bekliyoruz Melek Yün'e hanımlar. Her zaman bekliyoruz.